Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Riyazu Salihin okumalarında yüz iki, mücahede konusunun yedinci hadisine ulaştık. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kal: Hucibetin nâru bişşehevâti ve hucibetil cennetu bil mekârih. Muttefakun aleyh. Ebû Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Nebî sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cehennem nefse hoş gelen şeylerle kuşatılmış, cennet ise nefsin istemediği şeylerle çepeçevre sarılmıştır. Bu hadis Buhârî ve Müslim'de geçiyor. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Cevami'ul Kelim dediğimiz nitelikli beyanlarından olan, her şeyi kapsayan kısa ve özlü olan bir hadistir. Nefse karşı verilecek cihadın, mücahedenin önemi ve neticesini çok özlü ve düşündürücü bir şekilde ortaya koyar bu hadisi şerif. Azap yeri olan cehennem, nefse hoş gelen haramlarla sarılıp süslenmiştir. Nefsin istekleri yerine getirilirse gidilecek yer cehennemdir. Aşırı istekler, şehvetler peşine düşenleri örümcek ağı gibi cehenneme çeker götürür. Bunların nefse hoş gelmesine aldanmamak gerekir. Arkası ateş ve azaptır. Cennet ebedi mutluluk yurdudur. Ona nefis açısından bakıldığı zaman nefsin hiç de hoşlanmadığı ibadet, fazilet ve fedakarlıklarla perdelendiği görülür. İnsan nefsi bu güçlüklere katlanmak istemez. Gerçek mutluluk geçici zorluklara katlanıp o perdeleri aralayabilmektir. Nefisle mücadele bu açıdan çok önem arz etmektedir. Nefis kendi başına bırakılırsa gerisini düşünmeden hoşuna giden şeylerin peşine düşer. Duygularımızı akıl, tecrübe ve vahyin ışığında uyarmak, ciddi ve meşru işlere yönlendirmek gerekiyor. Gerçek ve sürekli mutluluk, yani cennet, böyle bir mücahede ve cihatla kazanılabilecektir. Hadis-i şeriften öğrendiklerimizi toparlayalım. Cennete bazı güçlüklere sabrederek ulaşılır. Nefsin hoşlanmadığı şeyleri yapmak sonuçta sevinmek demektir. Nefsin isteklerine karşı çıkmak sonuçta azaptan kurtulmaktır. Mücahede, cihat nefsin haklarına değil hazlarına set çeker. Bunun sonu da nefsin cennette her istediğine kavuşması manasına gelir. Allah Azze ve Celle güçlüklere sabrederek nefsinin hoşlanmadığı şeyleri, şehvetleri engelleyip sonuçta sevinen ve nefsin isteklerine karşı çıkarak azaptan kurtulan ve nefsini terbiye eden kullardan olmayı ve cennete ve Allah Azze ve Celle'nin cemaline layık olan ve bu lütuflara eren güzel kullardan olmayı bizlere nasip eylesin diyelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.